Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Infinix Note 12 modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım.
Bu işlemlerimi referans cihazım olan Infinix Smart 5 modelini gerçekleştireceğim. Siz kendi cep telefonunuz olan Infinix modelinde gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Format işlemine geçmeden önce cihazınızda kayıtlı bir Gmail adresiniz varsa bunu ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı olan Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Gmail'inizi kaldırmadan format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Eğer Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef cihazı normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için Gmail'inizi kaldırıp format atmak sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şimdi buradaki açık konumdaki Infinix cep telefonumu buradan kapatıyorum. Evet, kapattıktan sonra biraz daha bekliyorum. Kapandığına emin olduktan sonra bu benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi format işlemimize geçebiliriz. Ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşlarına aynı anda basacağım. Burada Infinix logosu geldikten sonra telefonu açma kapama tuşundan parmağımı çekiyorum. Diğer tuşta birkaç saniyede parmağım basılı kalıyor. İşlem adımlarını geçebilirim. Evet, bu şekilde komut yok ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda telefonu açma kapama tuşuna önce basacağım. Daha sonra ses yükseltmeye basıp çekeceğim. Evet, bu şekilde format menülerinden alışık olduğumuz ve klasik ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum ve telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada ses kısma tuşuyla Factory Data Reset bölümüne geliyorum. Bu işlemi de uyguladıktan sonra cihazınızdaki hiçbir veri geri getirilemez duruma gelecek. Yani format atmadan önce tekrar bir düşünmenizi öneririm. Burada Factory Data Reset bölümünün üzerinde telefonu açma kapama tuşuyla yine bir kez onaylıyorum. Burada işlemlerimiz yapıldıktan sonra bir önceki ekrana bizleri geri atıyor. Bu ekranda en üstte bulunan Reboot System Now bölümünde telefon açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazımın açılmasını bekliyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık 5 dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yapıp cihazınızı sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.